Evet, şu anda <clears throat> Kadıyusuf Köyü Kartal Mahallesi'ndeyim. Bozkurt'a doğru yürüyüş devam ediyor. Yaklaşık on kilometrelik bir yolum var. Sessiz, huzur dolu kuş sesleri altında. Fazla araba da geçmez bu yollardan. Geniş geniş yürüyoruz. Evet. Kadıyusuf Köyü Kartal Mahallesi'nde en son evin oraya geldim.
Buradan sonra Bozkurt'a bağlı Sarıçiçek Köyü'nün <laughs> evleri başlayacak ama en yakın ev en az bir buçuk kilometre ötede. Burada karşı tepeyi görüyorsunuz. O tepeyi tırmanacağım. Oradan tekrar aşağı inip Bozkurt. Karşı tepe, bu sol taraflar Bozkurt'a bağlı. Evet. Gördüğünüz gibi son evin oraya da geldim. Geçiyorum. Dere Camisi denilen yere doğru devam. İstikamet tepenin arkası. Evet, Kadıyusuf Köyü ile Sarıçiçek Köyü arasında bulunan Dere Camisi denen yere geldim. Burada yaklaşık elli sene önce ahşap bir cami varmış. Bütün köyler, bu Sarıçiçek Köyü, Kadıyusuf Köyü olsun, buraya gelirlermiş namaza toplanıp. Şu anda yok tabi. Yani yerini bile ben tam bilmiyorum ama burada şu sol tarafta bir yerdeymiş. Tabi şu anda her taraf tiken kürüz olduğu için zamanla kayboldu, orman oldu her taraf. Eskiden ekilip biçilen yerler şu anda tanınmayacak halde. Evet. Buraya neden Dere Camisi diyorlar? Dereye yakın olduğu için şurada dere var. Bir de eski bir değirmen vardı burada. Hatta iki tane vardı. Bir tanesini hatırlamıyorum ben çalıştığını da. Rençberlerin rahmetli İrfan abinin değirmeni vardı şu tarafta. Gözükmez tabii şu anda da ağaçlardan. Onun çalıştığını biliyorum. Burada önceden eski yol zamanında arabalar suyun içinden geçerdi. Dereden. Şu anda köprünün üstündeyim. Şöyle şu taraftan geliyor su.
Evet, Dere Camisi denilen yer burası. Buradan sonrası Bozkurt'a bağlı Sarıçiçek Köyü. Yani bu genel ismi Sarıçiçek Köyü ama bunun mahalle mahalle isimleri değişiyor tabi. Kerim Köyü denilen yer var. Yani değişik değişik isimleri yer var. Şimdi ilk geleceğim yer, evlerin olduğu yer Kerim Köyü. Buradan sonra yokuş başlıyor. Hadi bakalım. Güneş de yavaş yavaş yakmaya başladı. İlk yokuşu bitirdim. Güneş gerçekten yakmaya başladı. Fazla gölge yok, ağaç bulduğum yerde biraz soluklanıyorum. Daha ilk evlere gelmedim tabi. Terlemeye de başladık. Yılmak yok. Devam inşallah. Şu huzur yetiyor adama. Kuş seslerini, çekirge seslerini duyuyorsunuzdur umarım. Öf. Güneş bir yandan, yokuş bir yandan. Şu sesleri bir dinleyin. Oh. Kerim Köyü'ne, evlere gelmeden önceki son iki yokuştayım. Bir tanesi bu. Evet, şimdi hiçbir şey gözükmez ama şu karşı tepe Kadıyusuf Köyü. Yokuş bir yandan, güneş bir yandan. Terlemeye başladık.
Şimdi hiçbir yer gözükmez ama şöyle diyeyim. Şu karşı tepe, sağ taraftan çıktım yola. Kadıyusuf Köyü. Devam. Kerim Köyü. Sarıçiçek üzerinden Bozkurt. Eskiden yollar taş topraktı. Adamı biraz daha fazla yoruyordu mıcırlar. Şu anda sıcak asfalt var. En azından biraz daha hızlandırıyor yürüyüşü. Oh, bakın. Şöyle sağ taraf Kadıyusuf. Tabii onun uç kısmı Çampınar Köyü. Abana'ya bağlı. Bu taraflar Abana'ya bağlı. Ama gözükmez tabii hiçbir şey. Yer olarak söylüyorum. Şöyle. Şurası. Karşısı. Evet. Abana'ya bağlı Çayırcık Mahallesi. Bir yokuşu daha bitirdim. Devam. Bundan sonraki yokuşta evler var. Hadi bakalım. Evet. Yine yokuş tırmanıyorum. Evlere yaklaştım. Oh. Evet, buradan başlıyor. Böyle. Arada etrafımda dönüp duruyor.
Tepeye az kaldı. Ondan sonrası yokuş aşağı. Devam. Şöyle göstereyim. Bu yolda yukarıda birleşiyor. Köy iki kola ayrılıyor yukarıda. Göstereceğim size orayı. Sarıçiçek Köyü. Bir taraf buraya geliyor. Kadıyusuf köyüne çıkıyor. Öbür tarafta köyün öteki mahallelerine gidiyor. Tadere Camisi dediğim yerin üstüne kadar. Devam. Bu sol taraflar oluyor tabi. Oralarda şu anda yapraklardan hiçbir şey gözükmez tabi, ev falan. Oh. Yokuşun kabasını attık. Yarım saatte buradayım. Hadi bakalım. Her bulduğum ağacın altında biraz dinleniyorum gölgede. Güneş bayağı yakmaya başladı. Saat on bire yirmi var sabah. Bu taraftan geldim. Kerim köyünü falan geçtim ya mahalle olarak tabi. Sarıçiçek köyü burası. Şöyle. Bundan sonra fazla gölgelik yok yukarıya kadar. Bahçe denilen yerde. İstanbul yoluna inerken biraz gölgelik var. Onun için biraz burada ağacın altında gölgede dinleniyorum. Şu yol ayrımı dediğim yere az kaldı. Orada Abana'ya giden yol var. Göstereceğim orayı da az önce, az sonra. Güneş de bayağı yakmaya başladı. Terletiyor. İnşallah güneş çarpmadan sağ salim Bozkurt'a ineceğiz. Yol ayrımına geldim. Burası ileriye doğru Abana ilçe Devlet Hastanesi'ne çıkan yol. Ondan önce tabi Çayırcık Mahallesi var, köyler var. Buradan devam ediyor. Eski Bursu denilen yer. Şöyle. Burası işte geldiğim yön Kerim Köyü. Sarıçiçek Köyü'ne bağlı. Bu şekilde devam ediyorum.
Şöyle. Buradan Bozkurt'tan gelen bir kişi isterse böyle düz devam edip Bursu Abana'ya da gidebilir istese. Hastanenin oradan aşağı inip buradan sağa dönüp Kadıyusuf köyüne, ziraatlara, her tarafa gidebilir. Yolu bilen bir kimse. Devam. Tatlı bir yokuş var burada. Bir beş yüz metrelik. Ondan sonra yokuş bitiyor. Yokuş aşağı devam edeceğiz. Rüzgar hafiften esiyor. Biraz serinletiyor ama tabii yürüdüğüm için, güneş de vurduğu için biraz da terliyorum. Evet. Şöyle size göstereyim. Karşı tepe. Geldiğim yer Kadıyusuf Köyü. Uç noktalar Konak Köyü diye geçiyor. Böyle. Karşı tepenin sağ tarafından geldim şu buraya kadar. Devam. Evet. Dik yokuşlar kalmadı. Burada işte son tatlı bir rampaya geldim. Buradan sonrası yokuş aşağı. Bu karşılar işte aynı köyün diğer kolu. Şu yukarıda demiştim ya, ikiye bölünüyor diye. Şekil göstereceğim size. Orayı da. Evet, dediğim yere geldim. Bu yoldan geldim. Burası da Sarıçiçek Köyü'nün sağ kolu, iki kolu ayrılıyor demiştim. Buradan diğer mahallelere, Dere Camisi dediğim yerin üst tarafına kadar gidiyor bu yol. Son eve kadar. Araba geliyor. Oradan böyle de Kerim Köyü denilen yere gidiyor. Evet. Yarı yolda araba gelmişti bahçenin üstünde. Arabayla Bozkurt'un girişine kadar geldim. Burası Bozkurt'un girişi. Hava sıcak, gene yanıyor. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bu tür videolar sık sık gelecek inşallah.